Merhaba arkadaşlar, ben diyetisyen Coşku Mutlu ve bugün sizlere iştahınızı kapatacak, diyet yaparken acıkmanızı önleyecek 5 tane besinden bahsedeceğim. Yaza sayılı günler kala hepimiz kilo vermeye, biraz daha zayıflamaya, plajda çok daha fit görünmeye odaklanmaya başladık. Fakat bunu yaparken ne yapıyoruz? Tabii ki diyet yapıyoruz ve diyet yaparken kalori sonuçta harcadığımızdan daha az ve bunun sonucunda bazen acıkmalar ve iştahta yükselmeler fark ediyoruz. İşte birazdan bahsedeceğim 5 tane besin bu oluşan iştahı önlemekte ve bizi beslenme programını yaparken bir kademe daha rahatlatmakta. O sebeple can kulağıyla bu 5 tane besin dinleyin. Hızlı bir şekilde sizin için geçiyor olacağım. Ayrıca birazdan bahsedeceğim 5 tane besinle ilgili ya bunlar kulaktan dolma bilgiler mi tarzı bir izlenim lütfen oluşmasın. Hepsinin bilimsel makalelerini altta açıklama kısmına ekliyor olacağım. Hadi isterseniz başlayalım. Birinci olarak keten tohumu. Daha önce keten tohumunu duyduğunuza eminim. Şu anda yaptığınız beslenme programına 1 veya 2 yemek kaşığı keten tohumu eklemek daha doygun hissetmenize yardımcı olacak ve tabii ki iştahınızı bastıracaktır. Bu da sizin acıkmadan kilo vermeniz için bir etken. Bunun başlıca nedeni keten tohumunun müsilaj dediğimiz bir lif içermesidir. Biz bu lifi tükettiğimizde midede suyla birleşir ve jel kıvamını oluşturur. Bu hem sindirimi yavaşlatır hem de şiştiği için bizi çok tok hissettirir ve böylece acıkmadan çok rahatlıkla beslenme programına devam edebiliriz. İkincisi, yapması çok kolay, tüketmesi çok kolay ve umarım sevdiğiniz bir şey olan yeşil çay tüketmenizi isteyeceğim. Bunun sebebi doygunluk hissini yaratmaktan sorumlu olan kolestokinin hormonunu arttıran epigalokateşin galat adı verilen bitkisel bir içeriktir aslında. Sizi tok tutmayı iki şekilde yapıyor. Birinci olarak hem metabolizmayı hızlandırıyor çünkü termojenik bir etkisi var. İkinci olarak bu bitkisel madde sizi çok daha tok hissetmeye yöneltiyor ve siz acıkmadığınız için tabii ki kilo vermeniz çok daha rahat oluyor. Üçüncü olarak protein tüketimini arttırmanızı isteyeceğim. Protein derken her protein kaynağını da arttırmamıza gerek yok aslında. Kahvaltıya bir veya iki tane, bu yaşınıza boyunuza göre değişmekle birlikte yumurta eklemeniz gerekmekte. Siz de bunun farkındasınız. Yumurta tükettiğinizde çok daha tok hissediyorsunuz. Bunun sebebi yumurta içerisinde bulunan proteinin sindirilmesi ve biyo yararlılığı açısından en yüksek seviyedeki besinlerden biri olması. O sebeple en kolay yapacağımız şeylerin üçüncüsünü tekrarlamak gerekirse yumurtayı kahvaltıya kesinlikle ekleyin ve mümkünse bir süre çıkarmayın. Gelelim dördüncü maddemiz olan zencefile. Sizden beslenme programınıza zencefil eklemenizi isteyeceğim. Eklediğiniz zencefil mümkünse taze zencefil olsun. Çay ve benzeri kıvamlarda bir zencefil tüketmeyelim. Yapılan araştırma sayısı az olsa da tüketilen zencefilin doygunluk hissini arttırdığını gösteren yeni bulgular var. O sebeple denemeye değer. Ne kaybederiz ki? Gelelim 5. maddemize. Beslenme programınızdaki lif oranını arttırmanızı isteyeceğim.
Bu lif günde yaklaşık 14 grama denk gelmesi sizin hem yiyeceğiniz besinlerde kalorinin %10 kısılmasına hem de tokluk hissini neredeyse %30 arttırmanıza yardımcı olacak. Bunların hepsinin makaleleri zaten aşağıda ekli. Peki bunu nasıl yapıyor? Aslında biz lif tükettiğimizde demin de bahsettiğimiz gibi midede ve bağırsakta suyla birleşip şişiyor ve sindirimi yavaşlatıp doygunluk hissini arttırıyor. Bu besinlerde çok kolaylıkla yulaf olabilir, tam tahıllı buğday, ekmek ve benzeri karbonhidrat türevleri olabilir veya bezelye, fasulye gibi kuru baklagiller de çok rahatlıkla lif içeriğini yükseltmemize yardımcı besinler arasında girmekte. Bonus maddesi olmadan hiçbir videoyu kapatmıyorum biliyorsunuz ki bundan önceki videolarımı izlediyseniz kesinlikle diğer videolara da girip bonus maddelerine göz atın. Çünkü bonus maddeler bizim için en büyük etkiye sahip maddelerden bir tanesi oluyor. Hatta kanala abone olup bonus maddelerle ilgili yaklaşık bir ay sonra yapacağım bir yarışmaya katılmak istiyorsanız şimdiden bonus maddeleri bence not almaya başlayın. Gelelim bonus maddemize o zaman. Tarçın. Bunu arzu ederseniz toz tarçın şekilde yemeklere ekleyerek de yapabilirsiniz. Yok ben gayet suyun içine çubuk tarçın atacağım, öyle keyif alıyorum derseniz ona da kabulüm. Çünkü biz tarçın tükettiğimizde içinde flavonol 3-ol dediğimiz bir bileşik var. Bir antioksidan demek daha doğru olur. Bu kan şekerimizi dengelemeye yardımcı oluyor ve bu sebeple biz acıkmıyoruz. Daha doğrusu acıkmıyoruz demek yanlış olur. Doygunluk hissini daha uzun yaşayabiliyoruz ve tabii ki kan şekerimiz dengelendiği için de arada bir canımızın istediği o diyetteki tatlılar ve benzeri şekerli gıdalardan daha rahat uzak durabiliyoruz. O sebeple bonus maddemizde tarçını da beslenme programımıza ekleyelim. Videonun sonuna gelirken iştahı kapatan besinleri tekrardan sıralayalım. Beslenme programımıza eklememiz gereken birinci besin keten tohumu, ikincisi yeşil çay, üçüncüsü daha fazla protein tüketimi, dördüncüsü zencefil, beşincisi yüksek lif ve altıncısı ve bonus maddeki en etkililerinden biri olan tarçın. Bu ve benzeri beslenme videolarını izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olun ya. 10.000 kişi videoyu izliyor, 50 kişi abone oluyor. Bana biraz destek vermek isterseniz ki bunu istiyorum şu anda. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve bundan sonraki güzel videoları takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı ve fit bir şekilde yaza birlikte başlamak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.